Rivayetlerde Mehdi'nin 9 yardımcısı var.
Evet.
Ona işaret ediyor. Bediüzzaman Said Nursi diyor ki Mehdi'yi 9 düşman cephesinin 9 cephenin 9'una da göndermiş diyor. 9 cephenin 9'una da göndermiş. Ve onları yarım asır sonra darmadağın edecek diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Yani 9 cephede darmadağın edecek diyor Mehdi.
İnşallah.
Biz de Mehdi talebesi olduğumuza göre orada işaret yapıyor.
İnşallah.
Hazreti Ali Mehdi'den bahsederken ona soruyorlar. Mehdi'den bize bahset diyorlar. O da eliyle Arapçadaki 9 biliyorsunuz Latince'deki aynı 9'dur.
Evet.
Eliyle bir 9 işareti yapıyor.
Maşallah.
Hadis. Ve o başarılı olacak diyor. Bak eliyle 9 işareti yapıyor.
İnşallah.
Ve o başarılı olacak diyor.
İnşallah.
9 biliyorsunuz 9.
Evet.
Evet, evet.
Şu şekilde şöyle yapıyor.
Evet.
9 işareti yapıyor eliyle. Evladım başarılı olacak diyor.
İnşallah.
Kur'an'da 9 kutsaldır biliyorsunuz. A Allah'ı aklımıza getirir.
İnşallah.
Ve Adnen cennetlerini aklımıza getirir.
İnşallah.
A harfi gene masonlukta kutsaldır.
Evet.
Dünyaya hakim olan pergele işaret eder.
İnşallah.
A.
Evet.
Değil mi? Böyle bu şekilde o. Dünyaya açık olan, dünyaya hakim olan pergele işaret eder. İçinde de O vardır.
Evet.
O da dünyayı temsil eder.
Evet.
Evet.
Üstündeki A da
İnşallah.
evet. Gelsin şuraya göreyim.
Göstermiştiniz. Göbekli Tepe 12.000 yıllık Mason locasında A ve O harfleri alenen gözüküyor.
Evet.
İnşallah.
O'nun üstündeki A masonlukta Moşiyah'ın dünya hakimiyetini göstertiyor.
İnşallah.
O dünyayı, A da Mehdi'yi ifade ediyor.
Evet.
Onu pergel olarak yaparlar. Bak diyor ki, evet şimdi olmasa da diyor Bediüzzaman, 1371'den 30-40 sene sonra 71, 81, 91,
1401,
1401.
1401
1411. Evet.
ve 1411, 1401 ve 1411.
Fen konusunda bilgili olanı, hakiki marifet sahibi olanı, sanatta marifet sahibi olanı, medeniyetin mehasinine, modern, kaliteli olanı, o üç kuvveti tam teçhiz edip, o üç kuvvette donatıp, cihazatını da verip, işte radyo, televizyon, internet, o dokuz manileri mağlup edip, o dokuz engelleri yenip dağıtmak için hakikati arayanı, insanlara sevgi duyanı, insan sevgisiyle dolu olanı, o dokuz düşman tayfesinin dokuz cephesine göndermiş. Yarım asır sonra inşallah onlar darmadağın edecek diyor.
İnşallah.
İnşallah hocam. Evet.
Yani 2021'de.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Açıkça söylemiş.
İnşallah. Maşallah.
Dokuzu da özellikle söylüyor. 9 cepheye gönderiyor.
Evet.
9'unu darmadağın edecek diyor.
İnşallah.
Maşallah.
Hocam Kur'an'da dokuzlu çeteden de bahsediliyor.
Evet, dokuzlu bir münafık çetesine karşı da mücadele verecek.
Evet.
İnşallah.
Mehdi'nin özelliklerinden biri de budur.